Ali! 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 Bağa bak bağa! Ali! Bak ben anasız babasız büyüdüm. Sen elindekinin kıymetini bilmiyorsun. Kimsesiz olmak nasıl bir şey haberin var mı senin? Onlar senin kanın canın. Ne var? Ağanın hiç mi yemedin sopasını? Olur geçer, o da utanır bir gün. Ama şimdi eğer ailene sırtını dönersen yarın bir gün bir bakarsın çok geç olmuş. Hem Meryem seni bekliyor orada. Bir tabancadan yılıp arkamı aramadı mı dedirteceksin kendini. Dikil Ömer'in de karşısına erkek kimi? Utanılacak bir şey yapmadın. Ben kefilim senin yüreğine.
Soracak hesabım var zaten o ağam olacağı.
Ha?
Ama tek başıma Ezo bak sen de gelirsen giderim.
Bir bakayım koca herifsin, bir de bakayım emzikli bebesin.
Bu kadar şeye sen olmasan ben bir başıma nasıl dayanırım Ezo? Sen benim tek arkadaşımsın. Gel benimle bir yol göster, ben sensiz bunlarla baş edemem ki.
Ey be ey. Bir de çocuklu olduk sayende. Gelirim. Herkesle hesabını görürsün. İşleri yoluna koyarız. Ben milletten helalleşirim. Sonra sen yoluna, ben yoluma. Ben artık kendi göbeğimi keseceğim. Senin ailenle de başkaca işim olmaz. Döneceğim gün gelince önüme gerilmece yok ama.
Tamam.
Gelme desen hatırım kalırdı zaten. Ömer karıyı çocuğu anlatırken sizinkilerin yüzünü görmezsem vallahi gözüm açık gider. Güleriz ağlanacak halimize.
Ya İmam Efendi, peki mezardaki ne olacak şimdi? Ömer niyetine okundu duası.
Çok da varacağı yere varmıştır o. Bir yanlışlık oldu. Kalk geç öbür tarafa diyecek hali yok ya meleklerin. Ömer cennetlikse ne ala. Onun yerine bedavadan konmuştur o. Ah!
Bak bakayım ha. Kesin artık. Yiyeceksiniz nalını kafanıza.
Tövbe tövbe.
Allah.
İyi akşamlar ahali.
İyi akşamlar.
Hasan abi gel gel.
İyi akşamlar.
Bu işin aslını sen bilin. De bakayım, Ömer neredeymiş bunca zamandır?
Ha. Şimdi bana danışır oldunuz demek ha? Lafıma inanılmaz benim ama. Neyse. Bu akşam da alkol almadım ha.
Bakın hele. Yarın pamuk için avans vereceğim. Hepiniz sabahtan burada olun. Herkese de deyin. Sonra kapıma gelip yalvarmasınlar ben yoktum diye. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı mı? Anlaşılmadı mı?
Tamam Bilal ağa.
İyi. İyi.
Ne diyecek yarın ağaya Hasan?
Lafı da mı ağzınıza ben koyucum artık? Dost doğru diyeceksin ağam.
Kolay mı şimdi koskoca ağaya?
Ya bakın, eski düzen devam etsin diyorsanız... Ha?
Yok öyle demeyik de.
Ne lafı geveliğiniz o zaman? Bak, cayacaksanız hiç yormayın beni ziraat kapılarında. Ben başımın çaresine bakarım arkadaş. Siz de acacına ağaya çalışmaya devam edersiniz oğlum.
Hazır mı her şey?
Hazır.
İyi. Yatalım artık. Erkenden çıkarık yola. Allah rahatlık versin.
Yatmayayım mı kızım sen?
Uyku tutmuyor.
Göğe dönmesem diyorum Bezo. Hiç içime sinmiyor.
Mecburum ebe ana.
Ne diye mecbur olasın? Bak Ömer de başkasını almış diyorsun. Gideceksin oralarda boş boşuna üzüleceğim be gınalı kuzum.
Ali için gideceğim ebe ana. O da kendini yaktıydı. Sağ kurşun geçirmez yelek olacağım dediydi bilin. Şimdi süngüsü düşük, yüzü yerde. İlla ki gel benden diye. Nasıl bırakayım yüzüstü?
Haklısın ama uzun kalma. Bırakmazlarsa hemen haber et, he mi? Artık tutamazlar seni. Gelir hemen alır tutar getiririk.
Merak etme ebe ana.
Ediğimde ne fayda? Sen küçüklüğünde de böyleydin. Okta sapanda durmazdın ki. Şimdi o göğü ateşe vermeden dönmezsin sen.
Aşk olsun ebe ana. Beyim evimize dönüyor. Şöyle bir karşılamadan olur mu?
Bak bir delilik yaparsan vallahi billahi. Tövbe. Ay bu kız öldürecek beni.
Süt dede derim ben. Küçükken dedemle giderdik. Hemen sıcacık mis gibi süt ikram ederdi bize. Ulu kutlu bir kişidir. Herkesin derdini dinler, yardım eder. Ne zaman başım sıkışsa ona gider. Seni anlattıydım geçen de. Getireceğim elini öpmeye gelinini dedim. Nikahımızı kıyıverir. Sonra da ver elini bizim köy. Bakalım beğenecek misin bizim oraları?
İçim hiç rahat değil Ömer. Ya oradaysa Ezo'yla kardeşim? Gene bir tatsızlık çıkmasın.
Onların benim karşıma çıkacak yüzleri mi var artık? Geleceğimi duyunca gitmişlerdir. Merak etme.
Ya Ezo, benim midem bulanıyor. Kahvaltı etmedim ondan mı acaba?
Ha, bekle kahvaltıdan.
Korkudan mı deyin yani?
Ne bileyim ya Ali. İçimiz bir şeyleri almıyor besbelli. Hem ne diye korkuyuz ki, onlar bizden korksun. Yanlış bir şey yapmadık ki biz.
He, yapmadık da. Meryem'i düşüneyim ben. Bilal şimdi neler etmiştir ona. Nasıl bulacak onu ya Ezo?
O ne zabın alıcısıdır o. Gücü ancak Meryem'e yetiyor işte. Elbet bizim de sıramız gelecek be Ali.
Tabii gelecek. Gelince diyeyim. Yani sıramız. Minibüsçülüğe mi başlasam acaba ben? Ömrümüz yollarda geçiyor. Antep köy arası gider geliriz. Kız kaçıranlardan, evden kaçanlardan da para almam. Ne diyeyim?
Tamam tamam, baklavadandır o, baklavadan.